Değerli arkadaşlar merhaba. Ee, geçen dersteki bahsettiğimiz kurumsal kimlik e, hakkında e, temel bilgileri aktarmıştık. Biliyorsunuz kurumsal aslında bir kurumun görünen yüzüdür diyebiliriz. Kısaca kurumsal kimlik e, çalışmalarında yer alan dört e, ana çalışmayı yapmıştık geçen hafta ya da yapılacağından bahsetmiştik. E, bu dışarıdan insanların o şirket ya da markanın nasıl göründüğünü e, anlatan çalışmalardı kurumsal kimlik aslında. E, zamanla bu sanayi toplumunun e, gelişmesiyle birlikte markalar ortaya çıkıyor. Markalar e, kendilerini ifade edebilmek ya da sektörde öne çıkan e, ürünlerini e, marka bilincini oluşturmak adına kurumsal kimlik standartları oluşturarak e, çalışmalarını bir bütün olarak e, hedef kitlesine aktarıyordu. E, bu tabii ki kurumsal kimliğin baktığınızda bu aslında kurumun kendi net olarak ifade etme tarzı da diyebiliriz. Bunun sınırlarında tam olarak belirlenmemiştir. Çünkü her ürün grubunun farklı farklı kurumsal kimlik e, anlatımına ihtiyaç duyduğundan dolayı her markanın farklı farklı gösterim teknikleri ortaya çıkmıştır. E, kurumsal kimliğin neden böyle çok üzerinde duruyoruz diye aklımıza bir soru gelebilir. E, şunun için e, bu kurumsal kimlik bir marka yönetiminin içerisinde öyle istenildiği zaman esnetilememesi, nasıl belirlendiyse bu yapılan tüm çalışmalar buna uygun olarak gerçekleştirilmelidir. Bir kurumu ifade eden bir görsel malzemenin nasıl tasarlanacağı, nasıl organize edileceği gibi tüm bilgiler daha önce oluşturulmuş olan kurumsal kimlik kılavuzu içerisinde yer alır. Bu nedenle <clears throat> gerçekleştirecek tüm görsel, yazılı ve işitsel çalışmalar için ana yürünecek hat aslında çizilmiş olur böylelikle. Bu sayede dışarıdan kurumu gören ya da onunla e, iletişime geçen e, tüm kurum ve insanların onu hangi sınırlar içerisinde e, ele alacağını standartlaştırmış oluruz. Burada daha önceki yaptığım benim kurumsal kimlik tasarımları vardı. Yani bir markanın e, en sık kullandığı medya materyallerin tasarlanması olarak e, ele alabiliriz. E, sizden tabii bunların hepsini tasarlamanızı istemeyeceğim. E, bunların e, hani sizin kafanızda en azından bu kurumsal kimlik olgusunun tasarlanması konusunda e, bazı e, şeyler netleşsin. E, istediğimiz şey aşağı yukarı oluşmuş olacak. E, bununla ilgili size ben ufak bir markanın e, Basitçe bir logosunu internetten indirip e, bununla ilgili sizin e, final ödevinizde buna benzer bir çalışmayı yapmanızı isteyeceğim. Böylelikle hani e, hem böylelikle program hakimiyetimiz biraz daha gelişmiş olacak ve e, Illustrator kullanarak e, bir artboard üzerinde e, bu çalışmaların e, yer alması ve bunları standartlaştırmanızı e, isteyeceğim. E, bu çok zor olmaması için de elimden geleni gösterdim. E, toplamda A dört olarak final ödevinizi teslim edeceğiz arkadaşlar. Burada bir tane logo olacak. İşte bir A dörde böyle logoyu yerleştireceğiz. Daha sonra <clears throat> buna bir kartvizit oluşturacağız arkadaşlar. Hangi logo olursa olsun. Kartvizitin ölçüsü ortalama internette bu bahsettiğim çalışmanın tamamını yazabileceğiniz ölçüler var. Kartvizitleri seksen beş milimetre ya da doksan milimetre ya elli beş milimetre olarak e, ortaya koyuyoruz. Bunu bu şekilde tasarladığımız zaman şu ölçekler içerisinde, bu standartlar içerisinde matbaalar çok rahatlıkla ürettiğiniz kartviziti basabilecekler. Bakın e, kurumsal kimliğin hani standartlaştırma yaparken de Taç e, ürünü bir perde firması ama bakın e, iki ana renk üzerine kurgulanmış. E, beyaz biliyorsunuz renk olarak kabul etmiyoruz. Bunu paper olarak kabul ediyoruz. E, kırmızı ve gümüş e, yaldız olarak ya da gümüş bir renk olarak belirlenmiş. E, bu iki renk üzerine kurgulanmış bir marka tasarımı diyelim. E, bakın kartvizitte adres yerleşimi olacak. Adı, ünvanı ve logo bir yere bir şekilde, bu tamamen size kalmış bir şekilde yerleştireceğiz kartvizitin üzerine. E, A dört dediğimiz başlıklı kağıt tasarımı. Burada da yine bir logo, logonun pozisyonu, e, yazının pozisyonu ve burada da e, şeyi koyacağız arkadaşlar. Bunu da internetten birebir e, aldım bu çalışmayı. E, burada da bakın A dört kağıdının ölçüleri yerleştirilmiş bir şekilde. E, yani birebir sizden A dört bir antetli kağıt çalışması istemiyorum. Böyle bir bütünsel bir çalışma isteyeceğim. Yani bir A dört sayfasının içerisinde ölçekleri belirtilmiş bir A dört antetli kağıt olarak e, belirleyeceğiz. Burada yine zarf ölçüleri var. Bunlara gerek yok. Çok aslında bu logonun standartlaştırması, logonun pozisyonunu da standartlaştırması gerekiyor ama e, bu biraz daha hani size basitçe e, anlatma adına e, basitçe bir zarf ölçüsü gireceksiniz ve bu zarftaki logonun pozisyonunu belirleyeceksiniz. Burada bakacağımız şeyler <clears throat> Logonun kağıt üzerindeki orantılı duruş, e, yani mantıklı bir e, ya da kullanılabilir bir ergonomik bir yerleşime bakacağız arkadaşlar. E, yani burada tabii ki bu antetli kağıt olduğu için buralarda yazılar kullanılabilir bir alan boşluğu oluşması gerekiyor. Burada da aynı şekilde yine logonun pozisyonu ve kağıt üzerindeki durduğu yeri göstereceğiz. Ee, yine kapaklı dosya çalışmasında da e, yine e, logonun pozisyonu ve buraya da adres ve telefon iletişim bilgileri falan gelecek. E, tamamıyla çalışmamız bu şekilde arkadaşlar. Bu çalışmanın proje dosyalarını ben size yine link olarak atacağım. Bunun üzerinden ilerleyebilirsiniz. Bu çalışma üzerinden ilerleyebilirsiniz. Ee, yine takıldığınız bir yer varsa pazartesi günü yine bu çalışmaları nasıl oluşturduğumuzu A'dan Z'ye tekrar işleyeceğiz. Böylelikle finale daha hazır olarak e, çalışmış ya da hazırlamış olacağız arkadaşlar. Ve yani toplamda beş tane A dört dosyası e, finale teslim edeceğiz. Bunların içerisinde bir tane logo olacak, kartvizit olacak, antetli kağıt olacak, bir tane diplomat zarf örneği olacak ve bir tane kapaklı dosya örneği olacak ve böylelikle final çalışmamızı tamamlamış olacağız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Biliyorum final haftasına giriyoruz yavaş yavaş. Yoğun olacağınızı biliyorum. Bu konuda hani takıldığınız bir yer olursa ben de elimden geleni yapacağım. İyi akşamlar.